Ama şöyle düşün.
Kaybetmişsin Nazlıcan belli.
Şöyle, şöyle düşün Nazlıcan. Ee, yapacağın alışverişin beş katını yapabilmek de var. Bir de öyle düşün. Daha fazla mutluluk.
Bugün inşallah kazanç sağlarız yüklü. Lan kaçırdıklarımızın birini alsak zaten bok gibi ödeme alırız burada. Tık geldi güzel. Bet de güzel. Bak yükselttiğimiz gibi giriyoruz. Bir dahakini para istifliği seçelim ya.
Bunu da deneyelim bak.
üç saat sonra para gelmezse yarın haberlerde bir çocuk kendini astı diye duyarsınız. Oğlum kendini asacağına git adamları vuruyor.
Kanka ip, ip alacak param var mı bari?
<laughs> Verdim, verdim akla bak.
<laughs> Sonunda bak kardeşim bu ne? Nerede o evladı var? Bant yayın açıyor. Neyse bize sövmek yakışmaz da kanka. Yani bant yayıncılar bir aylı çoğalmış.
Ya onları bir de keşfeti rehin almış ipneler ya.
Aynen oraya yayın almışlar. Öyle bir gerçek de var. Harbi de insanlar girip bant yayınları da izliyorlar abi. O da bambaşka bir seviye. Kimseye bir şey diyemediğim için buraya içimi döküyorum.
Adamsın adam.
Biz dinleriz can dostum seni. Sıkma canını.
Burayı uzatsın, başka bir şey istemiyoruz ya. Uzat burayı. Bir ödeme alalım buradan ya.
Ver, vermesi gerekiyor. Son spin verecek. Tık tık tık, tamam olur olur.
Tutun olur.
Ya kardeşim hiç sorma, ben uzun yol gidiyorum, iyi oluyor yolda kumar yayını muhabbeti falan filan çok iyi.
Tırcı mısın abi sen de?
Peki.
Bizi izleyen tırcılar da var ya. Selam olsun onlara.
Evet bir de şey vardı, Berat vardı galiba, bir uzun yol şoförüydü o da yanlış hatırlamıyorsam.
Berat abi vardı aynen.
Siz ne zamandır yapıyorsunuz bu işi? Vallahi biz bir buçuk iki yıla yakındır yapıyoruz.
Yani normalde Twitch koy güzel girdik bak.
Olur.
Normalde Twitch'te yayın açıyorduk. Twitch kapandıktan sonra bir ara verdik. Tekrar YouTube'dan devam ediyoruz şu anda. Paris Sife'yi seçelim bu sefer ya.
Evet bu sefer ona tıklat.
Bakalım bu ne verecek.
Fruit Party deneme. Sen, sen iyi sardın ha Fruit Party'ye. En son ne zaman yüzün güldü lan Fruit'tan?
Acaba maksimum ne kadar şey veriyor ya? X veriyor buradan.
Yani genelde iki attığına göre anca öyle öyle devam ediyor. Çünkü her seferinde iki ile katladığı zaman güzel ödeme çıkar.
Ha, okey, oraya topluyor fullleyince, tamam.
Yine fullledi şimdi buraya.
Evet, şimdi orayı da iki ile çarpıyor mesela direkt üstten şey açıyor, güzel.
Niye çarpmadı? Çarpsaydı bari onu ya. Aslında bundan bir kere tuttursan var ya içinden geçersin.
Tamam, orayı çarptı bir daha olur. Evet, bir seri yakaladım mı güzel ödeme çıkar buradan her halükarda.
Bitirme be.
Tamam. Dedik ya abi, inadını inadını ağzımıza tıkacak ya.
Ben İstanbul'da yaşıyorum kardeşim ama genelde Ankara, İzmit, Çeşme, Bodrum işler güzel Allah'a şükür. Bir de bu, bu tarz taşıma. Allah daha çok versin.
Tercih edenlerin durumu iyi oluyor. Yolumuzu buluyoruz. Ya biz de çok kullanıyorduk İstanbul'da geldiğimiz zaman falan. Biz de V I P kiralıyorduk. Haftalık, aylık.
Seç bakayım.
Abi bu sefer para istifle bir daha. Tık.
Tekrar devam.
Belki de denk gelmiş bile olabiliriz Cemal. Twitch kasino yayını yasaklandı değil mi kardeşim? Evet, Türkiye erişimi direkt yasaklanmıştı. Yani oradan sonra YouTube'a dönüş yaptık.
Ama açılır diye bekliyoruz.
Tamam bak güzel burası. Güzel güzel olur.
Para istifle boş kral. Nasıl boş? Bak gördün mü?
T.
Bak otuz yedi bin. Neresi boş kanka bunun? Güzel.
Boş diye bir şey yoktur abi. Kazanç yapamadığınız vardır. Bu bir gerçek. Olur. Al seksen dört bin.
Oy!
Nice. Tek.
Süpersin bak böyle.
Tıklat şu seksen dördü bir daha tıklat bir X.
Hiç beklenmedik ekranlar be.
Oraya bir X daha tıklasa harika olacak. Abi bir yanına be, bir yanına.
Oğlum bir şey çıkar buradan ya.
Yok, güzel ödeme her halükarda şu an buradan çıktı. Buradan artıya girdik. Tamam olur, güzel. Tık. Yaşlar kaç, isimler ne? Baran hanginiz kardeşim ben bilmiyorum. Çok soru soruyorum. Affola. Ee, yaşımız da büyüdü bunadık.
Yaşımız da büyüdü buna. Estağfurullah. Kanka Boran ben.
Ben de Baran. Problem yok ya.
Ya param varsa oyna.
Aynen.
Parası olmayan adam oynamasın da abi şunu. Adam kendimi asacağım yazmış oraya ya. Yazık günah.
Ama seviyorum oynamayı. Ee, kendi kalıbıma göre oynuyorum keyfi.
Çok güzel.
Öyleyse problem yok abi. Tadında bıraktığın sürece sorun yok. Dünyanın en güzel şeyi olabilir. Yaprak Hasan yüz yetmiş üç T L'me çöktü.
Vay amına koyayım ya.
Oğlum on gece uyku uyunulmaz lan şimdi. yüz yetmiş üçe çöken de ne bileyim abi, bir gitsin bir kendini sorgulasın derim.
Oğlum adamlar senden illet edip bence şey yapmışlardır, <laughs> hesabını kapatmışlardır.
<laughs> Aleykümselam Veysel, hoş geldin kanka.
Aleykümselam Veysel, hoş geldin.
Ne yazı abi, yapıyorsan korkma, korkuyorsan yapma, yanlış mıyım? Doğru tektir can dostum.
Tık. Bol şanslar, teşekkür ederim Tuğba, hoş geldin. Tık.
beş izlim uyuyacağım abi. Oğlum sen kaçta yatıyorsun Veysel?
Neyse uyumadan önce bize uykuluk yapıyor herhalde.
Kullanıyor musun lan bizi?
Hoş buldum. Nasılsın Tuğba? Chat nasılsınız, ne var ne yok? Ortada pek bir şey var gibi gözükmüyor ama.
Bakalım X, X ikide neler var. Ben şahsen kumar oynayan adama hiç acımam. Kendini atsa mesela.
Oy ya yüz elli bin lanet girsin ya.
Kanka ben üzülüyorum ya ama eşeklik yani. Yapılacak bir yapacak bir şey yok yani. Uyarıyoruz biz onlara.
Ama sen yine de öyle deme kardeşim. İyi demek adettendir. Sizler nasılsınız? Şu an <laughs> şu an aklıma çok güzel bir espri geldi de yapmak istemiyorum.
Kötü.
Allah kahretsin. Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Tık tık tık. Yap yap, yok yok kanka, daha yeni katılmış Tuğba aramızda, hemen <laughs> kaçırmayalım, olmaz. yetmiş altı K eder.
Ulan şuraya bak ya.
Ne diyorsun alır.
Bazukayı attın da bazukadan ne çıkartacaksın? Önemli olan o.
Mesela ben kaybede kaybede bir hal oldum. Abi önemli olan kaybettiğin zaman ondan zevk almak. Tecavüz kaçınılmazsa zevk almaya bakacaksın.
on beş binlik bir balık geldi son dakika. Güzel.
Selam Veli.
Yine son dakika bir tık topladık.
Teşekkür ederiz kardeşim. Hoş geldin.
Hoş geldin Melih.
Dostum tabii ki dediğin gibi e, demiyorum diyorum ama ben de oynuyorum mesela. Bütçemi oynuyorum. Kumar bir kazanç kapısı olmadığını insanların... Ah bak tamam, o konuda hemfikiriz kesinlikle.
Hemfikiriz seninle.
Abi yani kazanç kapısı olarak bakmayın.
Adam tefeciden para almış oğlum. Ne bekliyorsun? Evet.
Kendinizi zora sokacak paranızla oynamayın. Keyif abi, ayağınızı yorganınıza göre uzatacaksınız. Tık.
Hangi şehirdesin İhsan? Tamam.
İslam. Tık. Ara sıra manita işi ya. Var var kanka, olmaz olmuyor. Kanka bütün resepsiyonistler böyle vallahi. Tık.
Kök girdik olur.
Olur. Gel bakalım bebeğim su.
Abi gitti mi şimdi benim yüz yetmiş üç T L?
Galiba öyle oldu.
Para istifleyi seçelim bu sefer ya.
Yaprak Hasan. <laughs> Yaprak Hasan öyle öyle bir şeyler oldu sanırım. Kanka etkinliklerimiz, free spinlerimiz var. Direkt kafadan <laughs> iki yüz alabiliyorsun. Gel onlara katıl.
Ben mesela Kıbrıs'a gidince kazanıyorum. Site oyunları bana zarar getiriyor. yüzde seksen zarar yani. Kanka Kıbrıs da öyle ya. Biz de kasinoda yani çok kaybediyoruz.
Ama ben kasinoda mı yani böyle online online abi.
Online'da rahatsın abi ondan.
Evet.
Kasinoda para eline geliyor ya, paranın bir değeri oluyor. Ama Sitelerde olmuyor tabii ki öyle bir şey. Para gözüne gelmiyor. Basıyorsun da basıyorsun.
Döner alacaktım abi. Yapacak bir şey yok kanka. Artık bugün kuru kuruya bir çorbayla geçiştireceksin. İslam tatili yapacağız resepsiyonistler ama normal bir otel resepsiyonisti gibi düşünüyorum.
İslam tatil önerisi.
Tatil oteli değil de günlük dört saatlik kiralık <laughs> daireler. Muhammed Solay'ınla Aynaganı Zero. Tik. Muhammed Rahman. Ama öyle seziyorum Damla.
kırk bir bin güzel.
Şuraya oraya bir iki x tıklatsam.
Bak güzel tuttun yine, biliyor musun? Bitirme.
Şu an namussuz.
Aa, günlük kiralık daire lazımsa çözeriz. Onu aramıyoruz biz.
Bence daha mantıklı kiralık daireler. Yani bence de sirkülasyonu hızlı oluyor.
Heh, pislik yuvası oğlum ya.
<laughs>
Günlük kiralık daireler. Aman aman.
Dayım can feda. Eyvallah kankacığım. Başım gözüm üstüne.
Teşekkürler Muhammed abi.
Var mısın kankacığım Telegram'da sen Ahmet'le? Vakit olursanız ağırlarız kardeşim. Sonuçta başımız yerimiz var her zaman. Eyvallah, teşekkür ederiz. Allah nasip ederse bir gün umarım oralarda karşılaşırız.
Tök bak yine geldi.
Her meslek var cidden. Var var var. Adli işlemler başlatıldı.
Memleket otuz altı, mekan otuz dört dayı. Sen nasıl cezasın? Oğlum Kars'a ceza mı olur?
Onu demeyeydin iyiydi.
Allah onu demeyeydin iyiydi. Kars'a ceza olmaz.
Kardeşim ne yaptınız? Kasa yükselmiş. Helal olsun. Abi şu an için on numara geçiyor. Böyle böyle devam ettim abi. Güzel bir ödemeyle çıkarız bugün. Sen katıldın mı Telegram grubumuza Cemal abi?
Nazlıcan var var.
Peki.
Ne var yazmış Nazlıcan?
Şeyi sordum ya. Kimi sordum? Ahmet'le. Nazlıcan bildiğine göre aklından geçen şey mi oldu?
<laughs>
Benim de alın abi ne olur. Sen de gel lan. Atla.
Yaprak Hasan.
Yaprağım gel sen de yaprağım.
<laughs> Ama ismini Yaprak Hasan koyma.
<laughs> Telegram'da aynı isimde varım. Tamamdır kankacığım. Muhammed abi. Senin kumarlar anısı Muhammed abi. Tık.
Mehmet abi Kıbrıs'ı seviyormuş ya.
Canlıda da vardır ya yarması da bence.
Abi Gürcistan sana daha yakın değil mi ya Muhammed abi? Değil mi? Sınır benim bildiğim Azerbaycan.
Tık.
Pasol güzel ödemeler yaptı bu arada. Buradan kaçalım ya.
Evet.
Bundan aldığımızı aldık yani.
Çıtır tatlı geçti.
Vermeden kaçalım abi buradan.
Berk Beyhan iyi akşamlar, bol şanslar. Teşekkür ederim Berk. Hoş geldin kardeşim.
Bir